En ağır yükü biz sırtlanacağız İlyas'ım. Nasıl kefere haçın gölgesinde bir olduysa, tüm bu yiğitler de hilalin ışığında bir olmalı.
Ben bu emaneti alabilmek için öyle bir patırtı kopardım ki. Sen delisin. Çayır çalısız, derya delisiz olmazmış usta.
Ben Allah'tan başka kimseden korkmam.
Ben de bu deryaları yerinden oynatacağım. Sen de göreceksin.
Şimdi!
Barbaroslar, Akdeniz'in Kılıcı on altı Eylül Perşembe günü T R T bir'de.